Arkadaşlar, benim adım Kerim Erim. Cumhuriyet'in doktora almış ilk matematikçisiyim. 1894 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. İlkokulumu Halep'te okudum. Ardından eğitimime medresede de devam ettim. 1914 yılında İstanbul Mühendis Mektebi'ni bitirdim. Eğitimime Almanya'da da devam ettim. 5 yıl sonra ülkeme matematik doktoru olarak geri geldim. Ülkemde matematik ve geometri dersleri verdim. 1930 yılında İsveç'te bilimsel bir toplantıda Albert Einstein ile tanışma şansım oldu. Evine gittim ve kendisiyle bir söyleşi yaptım. Bunu ülkemde bir dergide yayınladım. Edebiyat, sanat ve müziğe karşı her zaman çok ilgim vardı. Özellikle keman çalmayı çok severdim. Sevgili çocuklar, merak edin, araştırın ve yeni şeyler öğrenin. İnanın, hayat çok daha eğlenceli olacaktır.